Müzik, müzik, müzik hayatın her yerinde ve biz de yepyeni bir Yıldızların Hikayesinde sizlerle birlikteyiz. Sizlerden gelen mailler doğrultusunda sizin için çok güzel bir program hazırladık. Ama önce geçen haftaya uzanıyoruz. Çok keyifli bir bayram sohbeti yapmıştık. Hemen tekrar izliyoruz. Eko Market'teyiz. Evet, konuklarımı alışverişte güvenin adresi Eko Market'e getirdim. Şimdi onların alışveriş zevklerini öğreneceğiz. Ayşe, bir markete girdiğinde ilk alacağın şey nedir yani? Olmazsa olmaz her alışverişte mutlaka aldın.
E tabii evin e, temel ihtiyaçları. E, ben listesiz çıkmıyorum zaten. Mutlaka elimde bir listem oluyor. Ki lüzumsuz şeyleri almamak için ve de tam almam gereken şeyleri unutmamak için. Bugün listemiz yok ama her şey o kadar güzel ki herhalde hiç zorlanmayacağız bir şeyler alırken.
Evet, o zaman alışverişe devam evet. ediyoruz. Evet, Urfa peyniri gördük burada. Hayatta burada al almadan çıkılmaz. Bunun peyniri nasıl bir peynir?
Bu peynir koyun peyniri, özel Urfa'dan.
Tadalım mı?
Bizim orada yumruk peyniri diyorlar buna. Hı hı. Özel böyle bezlere koyularak yapılıyor.
Güzelmiş ama.
Daha güzel
Aa, biz bu yağlardan almadık mı?
Al, şu kalpliden aldık.
Kalpliden aldık, doğru.
Ama siz kendinizi aldınız, bana almadınız ondan.
Hiçbir yerde unutmam onu.
Sana da aldık. Üç tane var.
Öyle mi?
Aa.
İlk aldığımız şeydi hatta. İlk, ilk gidip bunu aldık.
Şimdi bu fındık yağı yeni duydum ben, ilk defa görüyorum, değil mi? Bunun nasıl bir yağ? Nedir faydaları?
E, fındık yağı e, besin değeri zeytinyağıyla eşit olan bir yağdır. Aynı zamanda kolesterolü çok düşüktür.
Hı.
E, pastalarda, böreklerde, çöreklerde, özellikle de balık kızartmasında kullanabilirsiniz.
Balık kızartmasında ve tatlılarda çok farklı iki şeyde ama
Evet. Ama kullanabilirsiniz.
Ee, özellikle de balıklarda öneriliyor genellikle.
Peki ayçiçek yağı, pardon mısır özü yağı normalde en sağlıklı yağ olarak biliniyor değil mi?
Yani evet.
Ay ben şurada kalıp yesem mi?
Siz değil.
Buyurun.
Tabii.
O yazık hep ikram ediyor.
Ben sabahtan beri burada olduğum için zaten yeterince yedim yani.
Kimse onu. Olsun, bir de bizimle beraber yiyin.
<laughs> Teşekkürler. Götür oruç oğullarımız. Canım.
Bayıldım ona. Katiyen atmayacağım onu.
<laughs> Yunus neredesin?
Başka şey koyacağım içine.
<laughs> Değil mi?
Aksesuar olarak böyle dolaşar.
Yıldızların Hikayesi tüm hızıyla devam ediyor ve Eko Market'teyiz. Yanımda konuklarım Selahattin Alpay, Onur Akay, Mustafa Küçük, bu tarafta ben Hur, Ayşe Ersoy, sevgili Berkül Şaslan ve Salim Işıklar. Teşekkür ediyorum, bizi yalnız bırakmadılar. Ve Selahattin Alpay, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
İyi, sağ olun. Şimdi ben programın başında dedim ki bugün ben konuşmayacağım, az konuşacağım. Bugün müzik var, <laughs> eğlence var, neşe var. Bugün bayram dedim. O yüzden
Ah demeden çürüdü yanım kardeş. Vah demeden, demeden, demeden. Beğendiniz mi?
beğendik. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
<laughs>
<laughs> Sevgili Onur Akay, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Albüm çalışmaları nasıl gidiyor?
Albüm çalışmaları çok iyi. Yeni kasetle ilgili stüdyo çalışmaları başladı.
Hı hı.
Ee, son sürat imaj çalışmaları hepsi devam ediyor.
O güzel parçan var ya, İstanbul ağlıyor. Onu dinleyebilir miyiz senden?
Tabii memnuniyetle.
Dün akşam bir gemi kalktı bu limandan, kopardı seni benden, umutlarımdan. Dün akşam bir gemi kalktı bu limandan, kopardı seni benden, umutlarımdan. Yüreğim üşüyordu ayrılık ayazından, boynumu büktüm de ağladım ardından. Yüreğim üşüyordu ayrılık ayazından, boynumu büktüm de ağladım ardından. Beni vurdun da gittin bir anda acımadan, ayrılık betermiş bir kurşun yarasından. Yağmurlarla uğurladım yüreğimden dün akşam, İstanbul ağlıyordu gitme diye ardından. Beni vurdun da gittin bir anda acımadan, ayrılık betermiş bir kurşun yarasından. Yağmurlarla uğurladım yüreğimden dün akşam, İstanbul ağlıyordu, ben ağlıyordum ardından.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Onur, bu ilk albümden bir parça.
Evet, ilk albümümün klip şarkısıydı. Zaten ilk defa T G R T ekranlarında da yayınlanmıştı.
Ama ikinci albüm daha farklı geliyor bildiğim kadarıyla. Daha önce de konuşmuştuk seninle.
Evet, e, çok değişik. Tabii siz biliyorsunuz ama izleyenler bilmiyor henüz.
Hı hı.
Sürpriz, e, olsun diyelim. Nisan gibi düşünüyoruz. Çok değişik, e, yeni bir tarz. Türk Sanat Müziği kasetimiz yine.
Hı hı.
Ama çok güzel.
Çok farklı. Nisan'ı sabırsızlıkla bekliyoruz.
<laughs> Değişiklik oldu herhalde, benim halimden biraz belli oluyordur değil mi? Konservatuvardaki hocalar artık ne diyecekler bilmiyorum ama.
E, bayağı bir değişiklik var ve ben tanıyamadım. Gerçekten Onur Akay'da ciddi değişiklikler var. Daha olacak mı değişiklik?
Bakalım.
<laughs> Sürpriz.
<laughs> Sürpriz.
Ee, sevgili Vahit Kılıçarslan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Bir şiir rica edeceğim ama şimdi mikrofonu Ayşe Ersay'a vermek istiyorum. Şöyle hareketli bir parçayla bayram günü devam edelim mi? Tamam.
Düşün taşın karar verdim aşık olmaya. Meraklıyım rahat varken derde koşmaya. Düşün taşın karar verdim aşık olmaya. Meraklıyım rahat varken derde koşmaya. Hem çok gülecek hem yaş dökecek, karda yalın ayak gezecek. Ah bir dağ delecek bir çöl geçecek, hayal benim böyle isterim.
Yıldızların Hikayesi Market'te tüm hızıyla devam ediyor ve ben konuklarıma çikolata ikram etmek istiyorum. Hemen şöyle efendim. Burada renkli renkli çikolatalar duruyor. Buyurun. Buyurunuz.
Sarı kırmızıyı alayım bari.
Galatasaraylısınız.
Ben bir şey demedim, sarı kırmızı alayım.
Rere. Şöyle.
Uzatayım onlara.
Teşekkür ederim. Ayşe Ersoy'un tarzı çok farklı.
Abi.
Çikolata verirken bu arada soruyu da sorayım.
Eee, ben, eee, farklı bir şeyler, eee, yapmak amacıyla çıktım yola. Aslında genelde bu çok klasik bir laf ama, eee, benim bestelerimde ve sözlerimde birazcık farklı şeylerin olduğu zaten dinlendiği zaman, eee, anlaşılabiliyor. Ben, eee, bununla ilgili, eee, pek fazla bir şey söylemeyi tercih etmiyorum. Sanat müziği ya da türkü gırtlağıyla bir şeyler okuyarak bizim müziğimizi tekrardan, eee, pop müzik dinlemekten, eee, bıkmış insanları tekrardan, eee, küsenleri geri döndürmek amacıyla, evet, böyle bir uzun yola çıkmış bulunmaktayız Yelizciğim.
Te- tekrar söyledim. Bu yolda başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Şimdi siz e, mankenlikle başladınız. E, sanat dünyasına da adım attınız ve üçüncü kitabınız yolda çıkmak üzere.
Çıkacak. Evet.
Nasıl bir kitap oluyor?
Üçüncüsü öykü kitabı olacak. İlk iki kitap biliyorsunuz şiir kitabı. Bakalım kısmet, üçüncüsü öykü kitabı olacak. Ee, biraz kısa öyküler fakat hayatın içerisinde olan öyküler.
Nasıl öyküler, kısa mı?
Ee, biraz podyum arkasını anlatacağım. Çünkü tam e, teşekküllü insanların önüne gelmiyor podyum dünyası. Tam her gün her şey okunuyor ama e, gerçekler çok fazla okunmuyor.
Kitabı sabırsızlıkla bekliyoruz gerçekten. Bir şiirle devam edelim mi? Daha sonrasında bir ikram olacak, bir sürprizim olacak.
Peki. Peki.
<laughs>
Ayakta mı olsun, oturarak olsun, gönül birliği yapmış olalım. Çarpışan yıldızların bittiğini düşündün mü? Gemilerin sessiz yol aldığını, al yüreğim senin olsun diyen aşıkları, yar yakarları, yalancıları, kabusları, Düşündün mü Beyoğlu sokaklarında içenleri, kışın Ağrı'da soğukta sabahlayanları, Havay'da üç kuruşa kötülük yapanları, ya ölen insanların sonsuz havasızlığını? Ben çok düşündüm. Süt kokan bebekleri, denizlerdeki yüksek dalgaları, Tanrı'nın bize verdiği lütufları çok düşündüm. İstekleri bitmeyen insanları. Komşum Ali Efendi, karşıdaki lisenin bıçkın delikanlısını, ergenlik çağındaki Fatma bacının kızını, Etiler'deki huzur evinin Fahriye teyzesini. Ne güzel söylüyor Ajda'nın şarkısı. Kimler geldi, kimler geçti. Hiçbirisi mallar, mülkler, şöhretler. Hiçbirisi sırtımın kamburumun yüklendiği yaşamı, hiçbirisi sabah çayının verdiği zevki, akşam yatarken huzur saatini, hiçbirisi tatminin verdiği duyguları, hiçbirisi dostlarım, hiçbirisi büyüklerim, hiçbirisi küçüklerim. Misafir olduğumuz şu dünyanın saatinin geçtiğini söylemedi, söylemedi.
Çok teşekkür ediyoruz Mahir Kılıçarslan. Şimdi ben az önce size şeker ikram ettim fakat şimdi bir ikram daha olacak. Bakalım hangisi daha tatlı. <laughs> Evet. Oruçoğlu yağlarıyla kızartılmış patatesler. Burada bir deneme yapıyoruz. Hemen şöyle ikram edeyim ben konuklarıma şöyle başlayayım.
Ben sana.
Efendim ilk önce bayanlardan başlayalım.
Şöyle buyurunuz.
Ama burada önümüzden aslında.
Yeliz bugün bizi şişmanlatmaya kafayı koymuş herhalde.
Senin rejim bozuldu zaten.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Afiyet olsun. sekiz saattir uğraşıyorum kızartmaya.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Yeliz Hanım, siz mi yaptınız bunu?
Nasıl olmuş?
Muhteşem.
Ellerine sağlık.
İyi, iyi kızartmış mı?
Harika.
Ellerime sağlık o zaman.
Ellerine sağlık. Ellerin dert
Ama tabii
Bravo sana.
görmesin.
iş bende değil, Oruçoğlu yağlarında.
Tamam.
Minik bir hayranınız var, sabırsızlanıyordu. Onu çağırayım mı?
Hay hay, hay hay gelsin bakalım.
Gel bakalım, gel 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 gel. İyi, gel, hoş geldin.
Gel bakayım kız. Allah Allah. Gel öpeyim bakayım.
Ay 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 ay.
Nerelisin? Ben Malatyalıyım. Sen nerelisin?
Ben de Malatyalıyım.
Allah Allah. İçinden misin ablacığım? Baban da Malatyalı mı?
Evet.
Annen?
Evet.
Kız zaten belli oluyor. Böyle bana şirin geldi. Çak bakayım o zaman. Allah Allah. Bakayım kınana bakayım kınana.
Aklına da yakmış elini.
Kayısı gibi değil mi?
Allah bağışlasın. Evet.
Oradan deminden beri sabırsızlanıyor, size bakıyor.
Evet. Allah bağışlasın.
Malatyalı hemşeriniz çıktı.
Tabii çekti canım. Çekti belli oluyor ya. <laughs> Çekiyor.
Ben bu çok güzel parçamla devam edelim mi? Hani kurtulamadım var ya, ben dinlediğimden beri kurtulamadım.
Tamam.
Gerçekten dilimde o parça. Hemen mikrofonu veriyorum.
Nereye gidersem başımı alıp senden başka çıkar yol bulamadım. Nereye gidersem başımı alıp senden başka çıkar yol bulamadım. Unutmak istesem çare arayıp senden başka tutar dal bulamadım gülüm. Unutmak istesem çare arayıp senden başka tutar dal bulamadım. Kurtulamadım bu beladan belalım, kurtulamadım bu sevdadan sevdalım, kurtulamadım bu dünyadan sen canım, kurtulamadım, kurtulamadım. Kurtulamadım bu beladan belalım ay ay ay. Kurtulamadım bu sevdadan sevdalım ay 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 ay. Kurtulamadım bu dünyadan sen canım, kurtulamadım, kurtulamadım.
Diyorum ki Allah en kısa zamanda kurtarır kardeşim.
Canım benim abi.
Bu parçanın sözleri sana ait değil mi?
Söz müzik benim şarkım bu.
Bu çok hoş bir parça ama.
Teşekkür ederim.
Şimdi şey var değil mi? Parça yaşanıyor mu?
E, yaşanmadan olmaz zaten.
Değil mi?
İnsan yaşamadığı şeyi yazamaz. Bir de ne kadar iyi şeyler yaşarsanız o kadar iyi şeyler yazarsınız hayatta. Onun için ilk başta bir şey yazmaktan evvel iyi şeyler yaşamaya gayret etmek lazım. O zaman çok güzel çıkıyor her şey.
Herhalde herhalde bu aşktan yana iyi bir şey yaşanmamış. Yani
Ee, iyi bir şey de olsa, kötü bir şey de olsa kaliteli bir şeyler yaşanması önemli.
Hı hı.
Ee, e, bir üzüntülü bir aşk hikayesi bile iyi bir anı olarak kalabilir bir insanın aklında. Ama e, basit bir takım şeyler gele, gelir geçer ve bunları da tercih etmemek lazım.
Evet, alkışlıyorum.
bir söz yazarı olarak.
Alkışlıyorum. E peki anacığım, güzel de herkese nasip olur mu güzel yaşamak?
Ee, istemeye bağlı.
Siz beğendiniz mi patatesi?
Harika olmuş.
<laughs>
Evet, çok güzel olmuş patates.
Elime sağlık.
Ellerinize sağlık. Siz yaptınızsa. <laughs>
Şimdi şöyle hareketli bir parçayla devam edelim mi? Sizin hareketli bir parçanız var.
Şimdi e, hareketli parçayla e, devam etmek ben de isterdim ama bayram olmasına rağmen Anadolu'da halen her türlü dramı, ızdırabı, çileyi yaşayan insanlarımız var. Ben gülsem de bayram günü gönlüm gülmüyor. Onun için onların da çok sevebileceği bir parçayı söyleyeyim. Ondan sonra güldüreyim onları.
O zaman hep birlikte ağlıyoruz.
Yok, ağlamayacağız.
Ağlamıyorum. <laughs>
Ağlamayacağız. Haberim yok diyeceğim ben.
Tamam.
Bugün bana dokunmayın, benim benden haberim yok. Tutmuyor elim ayağım, benim benden haberim yok. Harmanımı yeller almış, bostanımı seller almış. Bir yar sevdim eller almış, benim benden haberim Yok. Harmanımı yele verdim, bostanımı sele verdim. Bir yar sevdim ele verdim, ah benim benden haberim yok. Deryada bir sal gibiyim, dilim dönmez lal gibiyim. Eşe dosta el gibiyim, benim benden haberim yok. Harmanımı yeller almış, bostanımı seller almış. Bir yar sevdim eller almış, benim benden haberim yok. Harmanımı yele verdim, bostanımı sele verdim. Bir yar sevdim ele verdim, ah benim benden haberim yok. Bağrıma basarım taşlar, kan oldu gözümde yaşlar. Dert üstüne derdim başlar, benim benden Yok. Harmanımı yeller almış, bostanımı seller almış. Bir yar sevdim eller almış, benim benden haberim yok. Harmanımı yele verdim, bostanımı sele verdim. Bir yar sevdim ele verdim, ah benim benden haberim.
E şimdi bizler baki değiliz e, sevgili Selahattin. Bizler baki değiliz, kalıcı değiliz. otuz senemizi verdik. Tabii ki gelen e, gençlik e, bir yerde nasıl e, Urfa kulakları çınlasın e, sevgili abimiz Nuri Sesi Güzel'i e, kopya, kopyalamaya çalışıyorsa, e, Diyarbakırlı Diyarbakırlı Celal'ı kopyalamaya çalışıyorsa, Elazığlı diyelim ki işte Malatyalı Selahattin Albay'ı, Malatyalı Fahri'yi kopyalamaya çalışıyorsa, bizim yörede de e, yetişen gençlik bir Mustafa Küçük hayranlığıyla büyüyor tabii ki.
Evet. Malatyalı, Malatyalı Fahri Kayahan. <laughs> Evet.
E, büyük bir hevesle, özveriyle bu işe başlıyorlar. İnşallah başarılı olurlar diyorum yani.
Ama ben yine şükrediyorum. Gerçekten Mustafa'cığım, e, Mustafa abi e, maşallah bu kadar sanatçılar yetişti. Kimdir ki yetmiş dört yaşındasın? Yani daha niceleri Allah nice yıllar versin.
<laughs> Ya serin gel biraz.
Eyvah eyvah. O zaman
yetmiş dört.
<laughs> hemen ben burada
Evet.
Eğer yetmiş dört yaşında isem ve böyle gözüküyorsam ne mutlu, Türkiye çağ atladı demektir.
Evet.
gerçekten de <laughs> çok teşekkür ediyoruz.
Evet herhalde. Herhalde. Evet.
Ben teşekkür ederim.
Ee,
Bayram günü güler yüzlü, tatlı dilli olmak güzel. Yaşlıların, öksüzlerin hatırını sormak güzel. Asya ile Avrupa'da izleniyor tüm dünyada. Eko Marketler adına T G R T'de bayram günü de olmak güzel diyorum efendim.
teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda Eko Hipermarketleri ve Oruçoğlu yağlarına gerçekten çok teşekkür ediyoruz ve programımızın aslında sonuna yaklaştık ama size küçük hediyelerimiz olacak bizim.
Evet. Evet.
Kabul ederseniz eğer.
Bayram hediyeleri. Ben bilsem almazdım ya.
Acaba yağ mı? Yağlar mı geldi?
Evet.
<laughs>
Eko marketlerden
Evet, şekerlerimiz bunlar bizim.
şöyle buyurunuz.
Evet.
Alayım ben.
Hepsine verseydiniz ben dışarıda dağıtırdım arkadaşlara.
Buyurun.
Bugün bayram günüdür, hele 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 ninayar, güzeller düğünüdür, hele Hele yar ninna yar. Güzeller düğünüdür. Hele yar hele yar ninna yar. Evliye gönül verme. Hele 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 ninna yar. Eve gider unutur. Hele yar hele yar ninna yar. Eve gider unutur. Hele yar hele yar ninna yar. Aman ey aman ey halım yaman ey, seni gelin götürem arpa buğday zamanı. Aman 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 ey halım yaman ey, seni gelin götürem arpa buğday zamanı. Kar yara yazlanır, geceler beyazlanır. Ben yarimi almazsam şu gönlüm arazlanır. Aman ey aman ey halım yaman ey, seni elin götürem arpa buğday zamanı. Aman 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 ey halım yaman.